Yani devlet diyor ki size destek vereceğiz ki siz hayvancılık yapın. Hiçbir destekleri yok şu ana kadar.
Herkes bırakıp gidiyor. Bu vergiler devlet bizden alınmamasını istiyoruz.
Diyorlar ki mesela çiftçi bir iş yapmıyor. Çiftçi bir tarımsal tarımını yapamıyor. Ama biz nasıl yapalım? Bizim burada vergi istiyorlar, şey istiyorlar. Beyannamayı biz çok ödüyoruz. Olmuyor işte belediye biz gittik orada. Her bir tapi başı 1,5 milyon para bizde istediler. Ben müdüre de söyledim.
20 milyar para yer vergisini ödedim. Arazi yani. Bizim buraları biliyorsunuz hep dağlıktır. Hep yer, köyün şu anda yarısı fazla boşaltmış gitmiş. Şu anda eskiden 300 haneydi, şu anda belki 150 hane de kalmamış. Evet.
Bir de şeydir sen söyle bizim bu tarımsal desteklemeleri diyorlar ya. Şu an bütün saman fiyatları, ot fiyatları almış başını gidiyor. Çiftçiler çok mağdur. Kimse mal bakacak durumda değil.
Herkes satmış.
Herkes malını satıp bırakıp kaçacak bu zaman.
Ekip biçemediğinizi, vergilerin de yüksek olduğunu söyleyin.
Aynen ekip biçemediğimiz tarlalarımızın vergisini veriyoruz.
Ve merkezle aynı parayı.
Ve merkezde aynı keseye koyuyorlar köyü. 35 kilometre uzaklıktayız.
Tamam. Teşekkürler.
Vergi istiyorlar. Belediyeye gittik, vergi, biz vergimizi vereceğiz. Yani şeyimizi beyanname vereceğiz. Beyanname bizim köyümüz kırsal alanda. Kırsal alanla Yeni Mahalle, Sıhke o taraflardan kıyaslarsan fiyatları aynı olmadığı için istiyoruz ki mesela bizim köyde burada <clears throat> çiftçi olduğumuz için burada vergi de gelirimiz yoktur.